yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla ilgili olarak bize ne anlatabilirsiniz?
Evet efendim. Atatürk'ün Ankara'ya gelişi dolayısıyla biz Dikmen'de karşıladı pederlerimiz. O zaman Taşhan denen yerde gittik, halı serildi, vilayete geldi. Meclis de o zaman yapıldı. Meclis açıldı, Atatürk geliyor dediler. Biz hep çocuklar gittik oraya efendim. Ve bizim binalarımız İstiklal Harbi'nde hastane oldu. Annelerimiz yatak çarşafını yırttı. Bu hastalara sargı bezi yaptılar. Bizi ekseri toplarlardı efendim. Bugün kömür deposunun olduğu yerde fişekhane vardı. Ağlaya ağlaya giderdik, mermi dizerdik o şarjörlere. Onlar sandık olur, cepheye gider.
Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Önce kısa bir video izledik. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisin açıldığı günü anlatan, e, bir videoydu bu. O günlerin ne kadar zor geçtiğini ve ülkemizdeki insanların ne büyük zorluklarla ülkemizin kurtuluşunu ve yeniden kuruluşunu sağladığını anlamamıza belki biraz faydası olur diye düşündüm. Bu yüzden izledik. Hadi dersimize başlayalım. Bugünkü konumuz Gülümsedi Kırmızı isimli şiir. Bu şiiri, e, bugün işleyeceğiz. E, dersi işlemeye de tabii her zamanki gibi hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Üç tane hazırlık çalışması için soru var burada elimizde. Bu üç soruyu da sırasıyla cevaplayacağız. Birinci soru, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hakkında neler öğrendiniz? Artık bunun, bu bayramın neden kutlandığını çok iyi biliyorsunuz değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde açıldı. Mustafa Kemal Atatürk bugünün bayram olarak kutlanmasını istedi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda bu bayramı çocuklara armağan etti. Böylece bu kutlu gün çocuk bayramı olarak kutlanmaya başladı. Bu yıl bayramımızın yüzüncü yılını kutladık. İkinci sorumuz, bu kutlamalarda siz de herhangi bir görev aldınız mı? Neler yaptınız? Anlatınız. Bu sene kutlamayı biz okulda yapamadık. Ne yaptık? Evde yaptık. Peki herkese ben bir görev vermiş miydim? Vermiştim. Hepiniz de bu görevlerinizi yaptınız. Ee, bu görevleri yaptığınız için teşekkür ederim. Soruya şöyle bir cevap verelim. Öğrenciler kutlamalarda şiir okurlar, şarkılar söylerler, dans gösterilerine katılırlar. Bu kadar söyleyelim. Bu yılki kutlamalar için sınıfınızda ve okulunuzda ne gibi hazırlıklar yapılıyor? Üçüncü soru da bu. Bu yıl salgın nedeniyle evlerimizde hazırlık yaptık. Evlerimizde balkonlarımızı süsledik, şiirler ezberledik, şarkılar öğrendik. yirmi üç Nisan iki bin yirmi gecesi saat yirmi birde hep birlikte İstiklal Marşımızı söyledik.
Evet, hazırlık çalışmalarımızı böylelikle bitirelim. Ee, bu yıl bildiğiniz gibi daha farklı bir şekilde geçti yirmi üç Nisan. Zorunluluktu bu. Yoksa yüzüncü yılımızı bu şekilde geçirmemizi hiçbirimiz istemezdik. Şimdi şiirimiz nasıl okunur şiir? Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okunur. Sesli bir şekilde okunur ve unutmayın, şiirde bir anlatılan duygu vardır hissetmemiz gereken ve hissettirmemiz gereken. Dinleyiciye ses tonumuzla bu duyguyu mutlaka hissettirmeliyiz. Şimdi şiire başlayalım. Önce ben bir kez okuyayım, sonra siz okuyun ekrana bakarak. Evet, okumaya başlayalım mı? Hazır mıyız? Tamam. Takip edin siz beni ekrandan. Gülümsedi Kırmızı. Çocuklarla geldi bahar. Asyalı, Afrikalı, Avrupalı çocuklarla. Ender Türkiye'yi, baharı, dünya çocuklarını, bir de kırmızıyı sever. Kırmızı o gün, gün karanfil gibi koktu. Beyazı da aldı yanına, bayrak oldu. Ender, özgürlüğüm dedi. Bayrak dalgalanıverdi. Çok yaşa diye seslendi. Ay yıldız parlayıverdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, barışın öteki adı. Geldi bayram. Oyunla, neşeyle, minik eller kenetlendi, sevgiyle, özlemle, gülümsedi kırmızı. Gülümseyince kırmızı, ay yıldızlı, ay yıldızlı, dağlar neşelendi, taşlar dile geldi. İşte güzel bir dünya, bezenmiş balonlarla, sevgiymiş, sevinçmiş papatya. Hadi çocuklar, hadi büyük bayramı kutlamaya. Kırmızı gülümsedi, çocuklara ve Ender'e, bir de kalplerindeki büyük önder Mustafa Kemal Atatürk'e. Münevver Oğan. Evet, şiiri ben bir kez okudum. Güzel, coşkulu bir şiir. Şimdi sizin okumanızı bekliyorum. Ekrana ben yazıları vereceğim. Lütfen ekrandan takip ederek şiirimizi okuyalım. Anlaştık mı? Hadi başlayalım.
Şiiri coşkuyla okuduk değil mi? Öyleyse etkinlikleri yapmaya başlayalım. Birinci etkinliği açtık. Bakın birinci etkinlik bizden ne istiyor? Diyor ki aşağıdaki resimlerde anlatılan bayramların adlarını yazalım. Bizim altı tane toplam bayramımız vardı. İki tür bayramımız vardı. Bunların bazıları, bu altı bayramın bazıları milli bayramlar, bazıları da dini bayramlardı. Kaç tane dini bayramımız vardı hatırlayın? Evet, iki tane dini bayramımız var. Bir tanesi içinde bulunduğumuz Ramazan ayı bitince başlayacak. Bu bayramda çocuklar e, büyüklerin ellerini öpecekler. Tabi bu sene bunu yapamayacağız çünkü sosyal mesafe kuralımız var. Sağlığımız için artık bu yıl bayramda gidip büyüklerimizin elini öpmeyeceğiz. Onları korumak için yapacağız bunları. Çünkü biz herhangi bir e, diyelim ki mikrobu taşıyıcı olabiliriz. Çocuklara bir şey yapmıyor ama büyüklerimizin elini öpünce o büyüklerimize, sevdiğimiz insanlara hastalığımızı bulaştırabiliriz. Hasta olmasak bile hastalık bulaştırabiliriz. E, bu yüzden bu sene bu bayramı bu şekilde kutlayamayacağız. Zaten yirmi üç Nisan'da istediğimiz gibi kutlayamamıştık bu salgın hastalık yüzünden. Maalesef Ramazan bayramını da istediğimiz gibi kutlayamayacağız. E, Ramazan bayramından başka dini bayramımız hangisi var? Kurban kesildiği. Kurban bayramı, evet. Peki milli bayramlarımız kaç taneydi? Dört taneydi. Neydi bunlar? Sırasıyla sayalım mı? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, okul açıldıktan sonra kutladığımız. Ardından yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladıktan yaklaşık bir ay sonra bir de Gençlik Bayramımız vardı. Onu ne zaman kutluyorduk? on dokuz Mayıs e, günü kutluyorduk ve o bayramda neydi? Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Değil mi? Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Çünkü o günde Atatürk e, on dokuz Mayıs'ta Samsun'a hareket ederek Kurtuluş Savaşı'mızı başlatmıştı. Samsun'a adım atarak. Evet. Ee, hadi bakalım. Sırada ondan sonraki dördüncü milli bayramımızın ne olduğunu söyleyin. Askerlerin kutladığı Zafer Bayramı. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Çünkü otuz Ağustos günü bizim Kurtuluş Savaşımız zaferle sonuçlandı ve biz o günü Zafer Bayramı olarak askerlerimizle birlikte kutluyoruz. Şimdi birinci resme baktığımızda bu resimde ne bayramını görüyorsunuz? Ben e, bu resimde Ramazan Bayramı kutlandığını tahmin ediyorum. Çünkü elinde şekerler var. E, çocuk da bir büyüğünün elini öpüyor. İkinci resimde e, kutlamada hangi bayramdır sizce? Bence bu resimde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Şimdi bunları sırasıyla adlarına yazalım mı? Yazalım. Birinci resimde ne vardı? Ramazan Bayramı vardı değil mi? İkinci resimde ne var demiştik? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bunları yazalım. Yazdıktan sonra diğer resimlere bakalım.
Üçüncü sıradaki resimde çocuklar var. Anıtkabir'in önündeler ve farklı farklı ülkelerden gelmiş çocuklar bir bayram kutluyorlar. Hangi bayram bu? Tabii ki geçtiğimiz günlerde kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı değil mi? Evet, bir sonraki resimde bir çocuk askerlerle birlikte kutlanıyor bu kez. Bayram. Herkesin elinde bayraklar var yine. Ee, bu askerlerle kutlanan bayram hangisidir? Tabii ki otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır. Sonraki resme geçelim. Bu kez bir stadyumda ve Yaşasın on dokuz Mayıs yazısı da var. Gençler var burada. Ne bayramı bu? on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Son resme bakalım. Burada bir e, kurbanlık kuzu var. Öyleyse bu bayram Kurban Bayramı'dır. Böylece birinci etkinliği bitirdik. Geçelim ikinci etkinliğe. İkinci etkinlikte bize sorulan sorular var. Bu soruları birlikte cevaplayalım. Şiirin bulunduğu sayfadaki görselleri inceleyelim. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Resimlerdeki çocuklar hangi renk kıyafetler giymiş? Sizce bunun sebebi nedir? Basit bir soru. Resimlerdeki çocuklar beyaz, kırmızı, mavi, yeşil, sarı, turuncu yani rengarenk kıyafetler giymişler. Çocuklar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorlar. Bayram kutlamalarında rengarenk kıyafetler giyilir. iki. Evet, durdurun, bu cevabı yazın, ondan sonra geçelim diğer soruya. Siz olsanız şiir için ne tür resimler çizerdiniz? Yani bu kitabı hazırlayan kişilerden biri siz olsanız, olsaydınız, bu resimleri hazırlayan kişi siz olsaydınız, bu şiir için nasıl resimler çizerdiniz? Ee, bu, ben burada yine sizin yerinize bir cevap verdim. Siz yine kendi cevabınızı yazabilirsiniz tabii ki. Tüm dünya çocuklarının el ele tutuşup oyunlar oynadığı, her yerin bayraklarla süslendiği resim çizerdim ben olsam. Siz buraya farklı bir cevap yazabilirsiniz. Üçüncü etkinliğe geçelim mi? Aşağıdaki yönergelerde istenenleri Gülümsedi Kırmızı şiirine göre yazalım. Şiirin ilk dizesini yazınız. Çok basit bir soru bu. Hemen şiiri açalım. İlk dizesi şu şekilde. Çocuklarla geldi bahar. İki nokta üst üste. Böyle başladığı için biz de bunu yazıyoruz. Şiirin son dizesindeki kelimelerden harf sayısı fazla olanı yazınız. Şimdi şiirin son dizesinde üç tane kelime var. Ne onlar? Mustafa Kemal Atatürk'e. Hangisinin harf sayısı daha fazla sayalım mı? Mustafa yedi, Kemal beş, Atatürk'e sekiz harf. Demek ki bunu yazmamız yeterli. Evet, geçelim. Üçüncü soruya. Şiirin başlığını yazınız. Evet, çok kolay bir soru bu da. Şiirin başlığı Gülümsedi Kırmızı. Buraya Gülümsedi Kırmızı yazalım hızlıca. Ve ardından dördüncü etkinliğe geçelim. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazalım. Şiirin konusu nedir? Hadi düşünelim, nedir bu şiirin konusu? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Peki şiirin ana duygusu nedir?
Şiir okuyunca hangi duygu hissettiniz? Kırmızıdan kasıt aslında bu şiirde neydi? Neyin kırmızısıydı? Bayrağın kırmızısıydı değil mi? Kırmızıyı gülümsedi kırmızı derken aslında bayrağın gülümsediğinden bahsediyor ve bize bizim hissettiğimiz bayrak sevgisidir. Bu yüzden biz bu şiirde bayrak sevgisi duygusunu hissettik. Bu nedenle de buraya bayrak sevgisi yazdık. Sonraki soruya geçelim mi? Şiire farklı bir başlık yazalım. Ben olsam başka bir başlık ne yazardım? Ben yaşasın yirmi üç Nisan yazardım. Siz daha farklı bir şey yazabilirsiniz. Belki bayrak sevgisi yazabilirsiniz. Ne isterseniz onu yazabilirsiniz. Altıncı etkinliğe geçiş yapalım. Metindeki hangi olaylar ve durumlar hayal ürünüdür? Şimdi bazı olaylar, durumlar, anlatılanlar gerçek olabilecek şeyler. Bazıları da hayal ürünü. Bu farkı anlamak için masal ve öykü arasındaki farka bakabiliriz. Masallarda olaylar gerçek olamayacak şeylerdir ve hayal ürünüdür. Ama öykülerdeki olaylar gerçekte olabilecek şeylerdir ve e, bu durum, bu olaylar hayal ürünü değildir. Şimdi bu metinde de mesela birçok hayal ürünü olay var. Bunlardan bir tanesi günün karanfil gibi kokması. Bir gün. Gün. Karanfil gibi kokabilir mi? Kokamaz tabii ki. Peki başka? Ender özgürlüğüm dediğinde bayrağın dalgalanıvermesi. Özgürlüğüm dedi, bayrak dalgalanıverdi. Gerçekte böyle bir şey olabilir mi? Bayrak bizi duyabilir mi? Hayır. Sanki duymuş gibi hareket etti. Demek ki bu hayal ürünü. Çünkü duyamaz gerçekten. Devam edelim. Ender'in bayrağı çok yaşa dediğinde bayrağın parlaması. Bu da olamaz. Dağların neşelenmesi. Dağlar neşelenemez. Böyle bir şey yok. Hayal ürünü. Taşların dile gelmesi. Bunlar hep hayal ürünü. Başka? Kırmızının gülümsemesi hayal ürünüdür. Buradaki kırmızı bayrak. Evet, etkinliklerimiz sona erdi. Bu kez az etkinlik verilmiş kitabımızda. Dersimiz bu yüzden biraz daha kısa sürdü. Bir sonraki derse hazırlık için ne yapmamız gerekiyor? Ona bakalım. Çanakkale Savaşı hakkında araştırma yapınız. Demek ki bir sonraki konumuz Çanakkale Savaşı ile ilgili. Çanakkale ile ilgili şiirler bulup sınıfa getiriniz. Siz tabii ki sınıfa getiremeyeceksiniz. Bunun yerine defterinize Çanakkale ile ilgili bir şiir bulup internetten ya da kitaplarınızdan bu şiiri defterinize yazmanızı istiyorum. Ödeviniz bu. Anlaştık mı? Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.